Herkese merhaba. Dubai'deki en büyük iki developer, Emaar ve Meraas markalarının ortak otel markası olan Rove Home markasının Business Bay, Marasi Drive'deki yeni projesinin lansmanı yapıldı. Biraz da bunun hakkında bilgi vermek istiyorum. Toplamda üç kat podyum, üzerine otuz bir residential kattan oluşan bir proje burası. L şeklinde iki cephesi var. Ön kısımdan şehir ve Burj Khalifa manzarası, arka kısımda da park manzarası var binada. kırk dört farklı sosyal donatı, yani binanın yaklaşık yüzde yirmi beş kadarı, dörtte bir kadarı sosyal donatılara ayrılmış durumda. Bu Dubai'deki en sosyal projelerden birisi. Dolayısıyla genç bir kitleyi hedeflediğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Podyum katında havuzumuz ve bunun haricinde spor alanları vesairelerimiz var. Giriş katında coworking space'imiz var. Böylece yukarıda yaşarken aşağıda iş hayatınızı, çalışmalarınızı yapabiliyorsunuz. yirmi iki ve yirmi üçüncü katlarda Sky Garden dediğimiz bir alanımız var. Seyir teraslarımız var. Buna ek olarak yine spor alanlarımız, kapalı yüzme havuzumuz, pimpon sahamız, amfiteyatromuz gibi pek çok sosyal donatı alanımız mevcut. Bunun haricinde bir de son olarak teras katımızda yine sosyal alanlarımız mevcut. Burada da yine barbekü alanı, teleskopla şehir izleme, gökyüzü izleme alanı gibi farklı şeylerimiz var. otuz bir artı üç toplam otuz dört kattan oluştuğu için oldukça güzel bir manzarası var bu cephenin. Hem ön cephesi hem arka cephesi kıymetli projede. Arka cephede park manzarası var. Park manzarasından daire aldığım zaman Burj Khalifa ya da şehir manzarası kaçıracağım diye düşünmemesi gerekiyor yatırımcıların. Aynı zamanda burada Sky Garden'larımız, yani seyir teraslarımız olduğu için şehir izlemek, manzara izlemek isteyenler boş zamanlarını buraya gelip değerlendirebiliyorlar. Dairemiz mutlaka Burj Khalifa şehir manzarası olsun derseniz de bu sefer ön cephedeki daireleri tercih edebilirsiniz. Böylece oturduğunuz yerden direkt şehrin ışıltısına, manzarasına hakim olabiliyorsunuz. Daire tiplerinden biraz bahsedelim. Stüdyo tiplerimiz ve bir artı bir, iki artı bir tipli odalı dairelerimiz mevcut. Arkamda gördüğünüz hareketli mobilya teknolojisi sayesinde bütün daireler artı bir oda gibi oluyor. Yani stüdyo odada yatağı yukarıya kaldırdığınız zaman tamamen salona dönüyor. Düğmeye bastığınız zaman tekrar yatak aşağıya gelip orayı bir yatak odasına çeviriyor. bir artı bir bir odada salonda bir yatak odasına dönüşebiliyor. Böylece iki tane odada yatak odası kullanabiliyorsunuz. Bu özellikle kısa dönemli daire kiralamalarında çok büyük avantaj sağlıyor. Çünkü biliyorsunuz kısa dönemli ev kiralamalarında evin içindeki yatak kapasitesi dairenin getirisini doğal olarak etkiliyor. Dolayısıyla iki yatak odası aldığınız zaman, yani bir artı bir alıp iki yatak odasına sahip olduğunuz zaman böylece evin içindeki kapasiteniz arttığı için getiriniz de yüksek oluyor. Bu da size daha yüksek kira getirisi sağlıyor. Biraz detaylarına geçelim projenin. Podyum katıyla başlayalım isterseniz. Podyum katında bir havuzumuz, büyükçe bir havuzumuz yer alıyor. Ön cepheden bahsediyorum şu an sadece. Aynı zamanda yeşil alanlarımız, yürüyüş parkurlarımız var. İçerideki alanlarda coworking space, yani ortak çalışma alanlarımız mevcut. Bunun haricinde de yine farklı spor salonları, kapalı spor salonları yer alıyor.
Binanın orta kısmında yer alan sosyal alanımız da burası. Burada pimpon ve paddle sahaları yer alıyor. Bunun haricinde hemen burada gördüğünüz bir amfiteyatro bölümümüz var. Bunun haricinde kapalı yüzme havuzu bu katta yer alıyor. Binanın arka cephesi de yine bu şekilde, yine L şeklinde devam ediyor. Bu cephenin önemli özelliği arka taraftaki parka bakıyor olması. Business Bay'de çok fazla park alanı, böyle genişçe bir yeşil alan Peninsula'nın o tarafta var. Bu bölgede ise sadece burada böyle genişçe bir park alanımız var. Aynı zamanda binadan da doğrudan erişiminiz var bu park alanında. Bu da çok önemli. Podyum katından direkt merdivenlerle park alanına erişebiliyorsunuz. Bu cephedeki daireler parka bakıyorlar. Bu da cephedeki daireler tabii Burj Khalifa manzarası olmadığı için yaklaşık bir yüzde beş, yüzde on kadar daha uygun fiyatları var. Bu da neye sebep oluyor? R O I dediğimiz kira getirisinin daha yüksek oranda olmasını sağlıyor aslına bakarsanız. Ön taraflar biraz daha son kullanıcı ya da resale etmek isteyenler için daha uygunken bu tarafta değil daha yüksek kira getirisi sağlayabiliyorsunuz. Alım rakamınız daha düşük olduğu için. Bu projeyi özel kılan bir diğer özellik de hareketli mobilya teknolojisi. Sosyal medyada, Instagram'da falan çok karşısına çıkmıştır. Düğmeye basarsınız yatak odasındaki yatak bir anda yukarıya kalkar ve olan bir anda salona dönüşür ya da salonuna bir anda düğmeye basarsınız yatak gelir ve orası ikinci bir yatak odası olur. Bu projede bu hareketli mobilya teknolojisi kullanılıyor. Bunun tedarikçisi de Ori isimli bir marka, Amerikan şirketi. Dubai'de ilk kez kullanılıyor bu teknoloji. Hızlıca göstereyim size. Düğmeye basıyorsunuz ve bu yatak yaklaşık yirmi saniye içinde aşağı inip salonunuzu bir yatak odasına dönüştürüyor. Aynı şekilde düğmeye basıp bunu ortadan kaldırabiliyorsunuz. Bunun en büyük avantajı şurada. Şimdi özellikle Airbnb tipi kısa dönemli kiralamalarda evin içindeki yatak kapasitesi, konaklama kapasitesi evinizin kira getirisini ortaya koyar. iki artı bir tipli bir evde iki tane yatak odası vardır, bir tane de salonunuz vardır. Salon da üçüncü bir yatak odasına dönüştüğü zaman dört kişilik olan kapasiteniz bir anda altı kişiye döner. Bu da tabii doğal olarak evde konaklayacak kişi sayısını arttırdığı için gelirinizi arttırır. Bunun bir yatak odası olduğunu ya da bunun şu an salonunuz olduğunu düşünün. Düğmeye basıyorsunuz. Salonunuz bir anda üçüncü, ikinci bir yatak odasına dönüştürülüyor. Ya da stüdyo dairedesiniz. Aslında yatak odanız stüdyo dairesinin tam ortasında yer alıyor. Ama buna bastığınız zaman stüdyo daireniz bir anda salona dönüşüyor ve buraya geçip oturabiliyorsunuz. Dairelerin tamamı bu teknolojiyle birlikte geliyor.
Ve bu şekilde rahatlıkla oturup hiçbir şey yapmadan sadece düğmeyle bütün odayı çevirebiliyorsunuz. Biraz ödeme planından bahsedeyim. E, peşinatımız yüzde on. yüzde onu şimdi ödüyorsunuz. yüzde onu da bir sonraki ayda ödüyorsunuz. Proje iki bin yirmi yedi yılının iki, birinci çeyreğinde, yani iki bin yirmi yedi yılının Mart ayında teslim edilecek. iki bin yirmi yedi Mart ayına kadar toplam ödeyeceğiniz rakam dairenizin yüzde ellisi. yüzde ellisini ödeme planıyla dediğim gibi ödüyorsunuz. Kalan yüzde ellisini de teslim, dairenizi teslim alırken iki bin yirmi yedi yılının Mart ayında ödüyorsunuz. Buna ek olarak Dubai'de standart yüzde dört tapu harcı alıcı tarafından ödeniyor. Bunu da yine ilk peşinatınızla birlikte ödüyorsunuz ve daireyi sahibi olmuş oluyorsunuz. Daha detaylı bilgi için bir irtibatta kalabiliriz. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.